İstanbul Fatih'e gideceğiz şimdi. Bir tekstil mağazası sahibi toptancıdan aldığı ürünleri iade etti. Toptancı adamlarıyla birlikte o mağazayı bastı ve bir çalışanı darp edip ürünleri yağmaladı. O anlarda kameralarda kayıttaydı.
Odunla kafasına vuruyorlar üç kişi. Ölebilirdi yani. Esenyurt'taki olaydan bir farkı yok şu anda bizim olayımızın.
Önce çalışanı odunla saldırdılar, sonra mağazayı yağmaladılar.
Dükkanımızı yağmalamaya, gaspa geldiler. Bize böyle çökmeye çalıştılar.
Skandal olayın adresi Fatih. Gerilimin nedeni tekstil mağazası için alınan ürünlerin iadesiydi. Satıcı dükkana geldi ve iade kavgası başladı.
Onlar gelip bizim dükkanımızdan bizim malımızı almaya çalıştılar. iki yüz tane yakın bir ürün götürdüler.
İş yeri sahibi Osman Kartal o esnada uzaktaydı. Çalışan Ahmet Fevzi ise ne olduğunu bile anlamadan saldırganların hedefi oldu. Saniyeler içinde kıyamet koptu. Talihsiz çalışan yere düştü. Peş peşe ağır darbeler aldı.
Saldırı sırasında buradaki büyük masa yere devrildi. Saldırganlar raftaki bütün ürünleri götürmek için hepsini yere indirdi. O esnada Ahmet Fevzi iki saldırganın arasındaydı. Saldırganlardan birisi de bu büyük odunla defalarca onun kafasına vurdu.
Bayağı uzun bir süre bayağı bir kafasına vurdu Ekrem denen şahıs.
Saldırganlar bununla da yetinmedi. Tekrar dükkana gidip ürünleri yağmalamaya başladılar. Yardımına komşu esnaf koştu. Saldırganlar zor sakinleştirildi.
Çevredekiler hemen polise haber verdi. Saldırganlar bu iş yerinde hemen gözaltına alındı ve karakola götürüldü. İfadeleri alındıktan sonra da serbest bırakıldı. Ancak saldırıya uğrayanların iddiasına göre onlar tehdit etmeye hala devam ediyor.
Biz e, mafyayız, e, derin devletiz, işte göstereceğiz hani. Sonrasında da bize bir tehditte falan bulundular.